Merhaba arkadaşlar, ben Vezir Abi. Bugünkü rakibimiz yüz bir Dalmaçyalı Sokağı'ndan Dolly. Harika bir oyun olacak eminim. Hemen şöyle şahımızın önündeki piyonu sürelim. Rakibim de piyonunu sürdü. Atımızı oyuna sokabiliriz. İlk başta atlarımızı, fillerimizi hızlıca oyuna sokuyoruz. Evet, piyonunu sürdü ve filini çaprazdan çıkıp benim piyonumu isteyecek galiba. Ben zaten atımı oyuna sok- sokmak istiyordum. Ve şimdi atımı oyuna sokarak hem de piyonumu korumuş oldum. Gördüğünüz gibi atım piyonumu koruyor. Ve taşlarımın gelişimine devam edeceğim. Merkezdeki diğer piyonumu da sürebilirim. Vezirimin önündeki piyonu. Şöyle sürerek devam edebiliriz. Bakalım şimdi, evet, filiyle atımı istedi ve filim filiyle atımı açmaza aldı arkadaşlar. Atımı kaldıramıyorum gördüğünüz gibi. Aynı zamanda atım da artık buradaki piyonu koruyamıyor. Yani filiyle buradaki piyonu alabilir istese. O yüzden o piyonumu tekrar koruyacağım filimle. Yoksa at-, açmazdaki atım çalışmayacaktı. Evet, şimdi atıyla da geldi, merkezdeki piyonumu istedi. Gerçekten o piyonu çok istiyor. Diğer atım korumadığı için sadece filim koruyor. Yani bir taşımla daha buradaki piyonu korumam gerekiyor. O da vezirim olacak. Piyonu sürebilirim ama atıyla gelip atımı isteyecek. Atım zaten açmazda. Baskı yemek istemiyorum. O yüzden vezirimi geldim ve merkezdeki piyonumu korudum. Atı da oyuna soktu ve buradaki piyonumu istiyor. Ama benim atım zaten o piyonu koruyor. O yüzden rok atıp oyuna devam edebilirim. Merkezde bir üstünlüğüm var. Evet, filiyle atımı aldı arkadaşlar. Bence kötü bir hamle. Filini gereksiz yere o ata verdi. Ben de piyonumla aldım. Evet, piyonlarım da aldı ama üst üste bindi ama bence çok önemli değil şu anda. E, filimi şöyle at, gelip atı açmaza alabilirim. Etkili olabilir çünkü siyah filini bana verdiği için siyah karelerde bir zayıflığı ortaya çıkacak rakibimin. Dolly'nin. Evet, piyonuyla benim filimi istiyor. Yalnız burada değişik taktikler çıkabilir arkadaşlar. Burada artık atağa geçebiliriz. Sanki atımla o piyonu yiyebiliyormuşum gibi geliyor. Hadi gelin deneyelim. Atla piyonu aldım. Piyonuyla aldığı zaman beni, ben de onun atını açmaza alacağım ve açmazdan kaldıramıyor şu anda vezirini. Ve piyonumu sürüp onun atını istedim. Eğer piyonla yerse piyonla yiyeceğim ve atı hala istiyorum. Atı kaldıramıyor çünkü açmaz da. Yani at feda ettim ama onun karşılığında tekrar o atı alacağım ve piyonlarını aldım rakibimin. Gerçekten de o atı kurtarma şansı yok şu anda. O da benim şah kanadıma doğru atak yapabilir. Bakalım ne yapacak? Acaba ne oynayacak? Zor durumda gerçekten, uzun rok yaptı. Ama burada arkadaşlar piyonla mı yemeli, fille mi yemeli? Tabii ki fille almalıyız. Çünkü aynı zamanda hem vezirle kaleye şiş atıyoruz hem de çatal atıyoruz. Diğer kaleyi de istemiş oluyoruz. Müthiş bir fil gördüğünüz gibi. Rakip siyah filini vermesini böylelikle cezalandırmış olduk. Aynı zamanda kendi fili de aslında tehlikeli olabilir benim açımdan ileride. Acaba hangi kaleye alsam?
Şu anda almasam da olabiliyor aslında. İstediğim zaman alırım ama şimdiden şuradaki piyon kaleyi filimizde alalım. Bakalım şahla mı? Atla aldı ve filin önünü açtı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ileride kalesiyle de gelip buradaki piyonu isteyebilir. Veziriyle de oraya saldırabilir. Benim orayı koruduktan sonra rahat bir şekilde oyunu kazanmam gerekiyor. Hadi şu filleri değişsek mi acaba? Evet, değişebiliriz. Çünkü e, fille fili alırsa benim işime yarayacak. Çünkü taş üstünüz arkadaşlar artık. Kaleye karşı at var oyunda. Hem kuvvetli filini de almış oldum rakibin. Bir piyonumuz gitti oradan ama çok da önemli değil şu anda. Kalemi açık hatta yerleştirdim. Gördüğünüz gibi kale orayı ele geçirdi. Şimdi atıyla ve veziriyle piyonumu istiyor arkadaşlar. Piyonumu sürerek koruyabilirim. Şu anda bir tehlike yokmuş gibi gözüküyor. Acaba? Evet, şöyle oynayabiliriz rahatlıkla. Bakalım ne oynayacak rakibimiz? Vezirle şah çekebilir. Şahı kaçabilirim. Veziri kapatabilirim. Ona o zaman şah çektiğinde karar vereceğim. Benim aslında amacım vezirimi şu kareye gelip atı açmazı almak. Ondan sonra kalelerimi oynasa. Evet, şah çekti. Vezirimi de gelebilirim. Ama vezirim şöyle şahımızı gelelim arkadaşlar. Veziri gelirsem vezirleri değişip kenardaki piyonumu alabilir. O yüzden şahımı şöyle şu kareye yerleştireyim. Güvenli geldi şimdilik bana. Bakalım burada Dolly ne oynayacak? Evet, atını oynadı. Atını da oyuna sokmak istiyor. Ben vezirimle şuradan bir şah çekelim. Şahını kaçtı. E şimdi şöyle mi oynasam acaba? Piyonumu sürmek istiyorum, atını merkeze geldi. Evet, oradan geldi. Tehlikeli mat fikirleri ortaya çıkarmaya çalışıyor. Ama şu anda bir tehlike yok. Şöyle kalemi şuraya gelerek atını da kalelerimi çiftleyeceğim ve kaleleri de değişmek isteyeceğim. Kaleye karşı at kaldığında tabii ki kale çok üstün oluyor. Çok daha fazla üstün oluyor arkadaşlar. Hem kalelerimi de merkezde çiftlemiş olacağım. Mat da istiyorum tabii ki de çünkü vezirim şahın kaçacağı kareleri de tutuyor. Onun da çok dikkatli oynaması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu arada çok yirmi dokuz saniyem kaldı. yirmi sekiz saniye. Biraz daha hızlı oynamam gerekiyor. Vezirle galiba mat arayacak oradan. Ama ben kalelerimi çiftlemeye devam ediyorum. Çünkü ondan korkmuyorum. Yapacağı hamleleri hesapladım. Kalemi aşağıya indirebilirim.
Ve vezirimle de atağı sonlandırabilirim belki. Hemen şöyle kaleyi gelelim. yedinci yataydaki kaleler çok kuvvetli oluyor arkadaşlar. Evet, veziriyle mat istedi. Gördüğünüz gibi bunları gözünüzden kaçırmayın. Çok iyi konumda bile oyunu kaybedebiliriz. Sürekli dikkatli olmalıyız satranç oynarken. Evet, bakalım. Şöyle piyon sürdüm ve rahatlıkla matı engelledim. Atıyla şah çekse bile şöyle şahımı yanaştırabiliyorum. Oradan bir şey yapamıyor şu anda bana. Vezirimle şimdi gelip mat isteyeceğim ama tabii ki ilk önce şöyle kalemizi şöyle koyalım. Birazdan vezirle ata... Çok acele etmek istemiyorum. Zaten üstün konumdayım. Ama yalnız zamanım biraz az. Mesela şuradaki piyonu da toplayabilirim. Evet, kalesiyle, veziriyle buradaki piyonu istedi ama ben şuradaki kaleyle piyonu alabilirim. Çok acele etmiyorum. Dikkatli bir şekilde oyunu bitireceğim. Atıyla vezirimi istedi. Vezirimizi şöyle oynayabiliriz. Çünkü artık kalemiz buradaki piyonu koruyor ve vezirimiz özgür şu anda. Ee, ve buradaki piyonu istiyoruz. Onu tut, tek tutacak taş kale ve hadi gelin kaleyi saptıralım. Kaleyle alırsa biz de piyonu alıyoruz. Evet, atını geldi. Kaleyle kaleyi yiyelim. Vezirle piyonu da alabilir çünkü kale açmaz da. Şimdi müthiş bir şekilde mat ediyoruz. Gerçekten dokuz saniyemiz kala Dolly'yi yenmeyi başardık. Çok güzel bir oyun oldu. Çok güzel bir mat oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Oynamamı istediğiniz bir çizgi film karakteri varsa mutlaka yorum olarak yazın. vezir abi nokta com adresine girip kendinizi geliştirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.